Merhaba arkadaşlar. Kuzey, bugün ne yapacağız?
Çamaşır videosu çekeceğim.
Ne yapacaksın peki? Senin çamaşır makinen mi var?
Hı hı. Bu da benim mandallarım.
Bakalım mandalların.
Bak bu da benim ipim.
Tamam, çamaşır ipimiz de burada. Şimdi bakalım Kuzey çamaşırlarını yıkayacak. Galiba makinesinde, bakalım nasıl olacak. Gel bakalım makineye atalım çamaşırlarımızı. Hadi bakalım Kuzey. Hadi bakalım Kuzey nasıl yıkayacak çamaşırlarını arkadaşlar. Bakalım bunun makinesi de üstten açılıyormuş yahu. Makinesi de üstten açılıyormuş. Oh, kirlilerimizi attık. Deterjanını koydun mu makinenin? Koymuşsun. <laughs> Hadi koymuş olalım. Aç bakalım makineni.
Nerede?
Hadi düğmesine bas, çalıştır bakalım makineni, çalışacak mı?
Bütün düğmelerin sıra sıra bastım.
Ee, çalışmıyor mu makinen?
O çalışmıyor.
Hii, bakayım. Çalışmıyor mu çamaşır makinesi? Bak bakalım bir bana bak. Çalışmıyor mu? Çamaşırlar ne olacak?
Bir bak. Arkanıza bakın.
Arkadaşlar biz en iyisi su hazırlayalım değil mi Kuzey?
Orada.
Ama sepetine doldur. Su hazırlayalım, elde yıkayalım bari değil mi Kuzey?
Ne?
Elde yıkayalım bari, ne yapalım?
Ne?
Hani elinde yıkayacaksın değil mi bunları? Makine çalışmıyor tamirci gelene kadar. Elinde yıkayacağım mecburen.
Bakalım.
Kuzey burada suyunu hazırlamış, hazır etmiş. Arkadaşlar şuraya bakın.
Anne ilk ne yaptın?
İlk ne yapacaksın? İlk köpükle yıkayacaksın oğlum. Ee, çamaşır öyle yıkanıyor. O nasıl hamarat bir çocukmuş bu. Nasıl hamarat bir çocukmuş bu arkadaşlar bakın. Hadi yıka bakalım elinde bir çitile. Elinde böyle bir şey yap, yıka, öyle değil. Bak çamaşır öyle yıkanmaz. Böyle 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 yıka. Çamaşırı böyle böyle yıka.
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aferin sana.
Çamaşır kalmış.
Tamam, sık onu ama güzelce. Su kalmasın onda, sık güzelce. Aferin, nasıl becerikli bir çocuk.
Şimdi sonra.
Evet, şimdi durulayacağız. Şimdi durulayacağız. Ama en son güzelce sıkman lazım Kuzey. Çünkü çamaşırı asarken çok sulu olmaması lazım. Değil mi? Aferin, yıka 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 yıka.
Evet.
Yıka yıka yıka, hadi bakalım. Şuradan geleyim de Kuzey'i göremiyorum. Şöyle gelelim de Kuzey'i bir görelim. Arkadaşlar bakın nasıl becerikli. Nasıl becerikli. Hadi şimdi çok güzel sık, sepetine koy sonra. Çok güzel sık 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 sık, biraz daha sıkılacak o. Sık sık sık. Sık bakalım biraz daha.
Ben mi sıkayım?
Yok.
Yoruldun mu? Tamam. Hadi şimdi diğerlerini de yıka. Tamam, şimdi onu yıka. Şimdi onu yıka. Önce köpüklüyor. Sanki suyumuz da biraz köpüklendi ama olsun. Kuzey becerecek bu işi. Kuzey yapacak bu işi. Bütün çamaşırlarını yıkayacak. Temiz çocuk Kuzey ne yapsın? Makinesi de bozuldu. Mecburen elinde yıkıyor Kuzey bütün çamaşırlarını. <laughs>
Anne yıkayayım mı biraz?
Tamam, şimdi durula bakalım onu. Sık onu ama önce güzelce.
Bana buraya bak.
Tamam olsun oğlum. Şimdi güzel. Koş bütün villadan al kovasıyla beraber. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aferin. Gel takalım onu. Takabiliyor musun?
Ben yıkabilirim. Ben böyle yapabilirim.
Hayır, diğer tarafına doğru takacaksın. Ters taktın. Ha, tam öyle, evet. Hadi getir bakalım. Hadi getirin bakalım, ne kadar temiz çocuk. Arkadaşlar. Tamam, suya gerek yok zaten orası ıslak ya. Zaten orası ıslak ya. Hadi temizle bakalım. Hadi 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 hadi. Aferin. Sil güzelce, kurut. Kurut bakalım oraları. Aferin sana. Arkadaşlar gördünüz mü? Kuzey bütün işlerini kendi yapıyor evinde. Böyle bütün işlerini kendi yapıyor. Yardım ediyor annesine. Makinemiz de bozulmuş. Çamaşırlarını hem yıkıyor hem etraf ıslanmış, onları siliyor.
Bitti.
Bitti. Hadi koy viladanı yerine.
Götürsene onu.
Sen getir viladanı yerine, neden ben getiriyorum? Hadi bakalım.
Ben şu
Ama olmaz, kovasına koyalım. Al bakalım. Koy bunu da böyle. Tamam.
yeni yerine götür.
Tamam, dursun orada, belki yine yer ıslanır, yeri temizlersin. Hadi bakalım, şimdi sen çamaşırını yıkamaya devam et. Bir tane mi kaldı? Oh, bitirmiş arkadaşlar. Bütün işini bitirmiş Kuzey. Tamam, oldu sanki o. Şimdi bir de güzelce duruluyor.
Anne biraz daha köpük yapayım.
Birazcık daha mı köpük yapacağız? Sıkama önce. Sıkmadan durulamaya geçme sakın.
Aferin sana Kuzey. Aferin sana Kuzey. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar gördünüz mü?
Anne sıksana.
Ne kadar temiz. Hep benden sıkmamı istiyor arkadaşlar. Hep benden istiyor ya.
Sıkamıyorum ben çünkü.
Sıkamıyormuş çünkü. Hemen yardım edeyim ben ona. Arkadaşlar biz bütün çamaşırlarımızı sıktık, yıkadık. Yerde birazcık ıslak sanki. Kuzeyde şimdi orayı bir temiz. Tamam tamam, sokma içine.
Suyunu sıkacağım.
Hadi bakalım suyunu da sık. Tamam, şimdi temizle orayı da. Evet arkadaşlar, Kuzey su ıslattığı yeri de temizledi. Kuruladı şimdi güzelce.
Oldu.
Oldu. Şimdi çamaşırlarımızı asabiliriz o zaman. Koy onun içine oğlum şimdi. Aferin. <laughs> Takamadın mı?
Tamam.
Tamam, dursun öyle, sonra yaparız onu. Sen şimdi çamaşırlarını as. Çamaşırların bekliyor senin. Hadi bakalım. Çamaşırların bak orada bekliyor. Asılacaklar daha. Tamam yeter o. Dursun öyle. Mandallarımızı almadık. Bakalım mandallarına. Kuzey mandallarını göster bize.
Bakın.
Arkadaşlar Kuzey'in mandalları da çok tatlı. Kocaman kocaman mandallar. Hadi bakalım. As bakalım Kuzey. As bakalım çamaşırlarını.
Ama nasıl sıkacağım? Ben bir mandal alayım.
Al bakalım bir mandal. Evet arkadaşlar, Kuzey çamaşırlarını <laughs> asıyor. Yapabildin mi? Ay olmadı. Gel beraber yapalım. Gel beraber yapalım seninle. Getir bakalım onu. Ben tutayım, sen mandalını yap. As. Hadi bakalım. Hadi.
Anne.
Koy mandalını. Oldu. Hadi bakalım.
Anne bir daha.
Hadi bir tane daha var. Hadi bakalım. <laughs> Beraber mi yapalım? Beraber yapalım. Birazcık yardıma ihtiyacı var Kuzey'in. Hadi bakalım. Hadi mandalını tak. Bravo. Bravo. Mandalımızı aldık. Yine çamaşırımızı aldık. Şimdi bunu da asalım. Asalım. Evet, bunu da astık. Evet bakalım. Diğer taraflarına da mandal tak istersen. Sonra rüzgar eser, çamaşırların düşer. Hadi bakalım. Mandalların da çok güzelmiş senin. Oraya asma, kenarlarını as çamaşırların. Bak mesela böyle boşluk olan yerlerini asabilirsin Kuzey.
Anne kırık.
Kırılmış mı o? Bakayım. Hii, mandal buradan kırılmış.
Anne Gerekmez.
Artık o bize gerekmez. Tamam. Hadi bakalım. Sen de sağlam olanlarıyla idare et. Hadi bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Ne kadar becerikli bir oğlum var benim. Ne kadar becerikli bir oğlum var benim.
Anne orada bir tane daha var.
Orada bir tane daha var. Bütün mandalları da taktı benim oğlum oraya. Bütün mandalları da taktı, gördünüz mü? Ne kadar güzel oldu arkadaşlar, bakın. Bütün çamaşırları yıkadı Kuzey elinde. Yerleri sildi, çamaşırlarını yıkadı. Makinemiz de bozuldu. Bizim sonra tamirci çağırmamız gerekecek değil mi Kuzey? Arkadaşlar bir sonraki videomuzda biz tamirci çağıracağız. Makinemizin yapılması lazım bizim. Biz bütün işlerimizi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.